Merhaba, bugün size depresyon rahatsızlığı ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Depresyon genelde her insanın başına gelen, ortalama ömrü hayatı boyunca en az 2 defa yaşadığı bir psikolojik rahatsızlıktır. Depresyon genelde sürekli bir umutsuzluk hali, mutsuzluk hali, geleceğe dair hiçbir planın olmaması, daha önce keyif aldığı hiçbir şeyden keyif almamaya başlaması, dışarı çıkmak istememesi, yemek yeme ihtiyacının azalması, cinsel isteğin azalması, yani sürekli bir umutsuzluk halinin olmasından dolayı ve bu durumun en az 3 hafta devam etmesi gerekiyor. Çünkü bazen insanlar birkaç günlük mutsuzluk ya da üzüntüden de ben depresyondayım deyip bazen psikiyatri ya da psikoloğa gidebiliyorlar. Bunun en az 3 hafta devam etmesi gerekiyor ve bunun yanında da herhangi bir yas, bir travma sonucu olmaması gerekiyor. Yani bizim bir yakınınızı kaybettiniz, bir anneniz babanızı kaybettiniz ya da kötü bir kaza geçirdiniz. Böyle bir durumda en az 3 ay boyunca mutsuz, ümitsiz olman, üzüntü halinde olunması doğal bir şeydir. Biz bu süreci yas süreci deriz. Eğer 3 ay sonra hala bu durumunuz devam ediyorsa o zaman destek almanızı tavsiye ediyoruz. Ancak bütün bu durumların dışında oluşan 3 hafta boyunca devam eden bir depresyon varsa bu bir hastalıktır. Bu hastalığın en büyük özelliği, düşünün ki grip oldunuz, burnunuz akıyor, sıvı tüketmeniz gerekiyor, C vitamini almanız gerekiyor ama siz bunu almadığınız zaman ne oluyor? Bu grip süreci daha uzun sürer. Depresyon da bu şekilde sizin dışarı çıkmanıza engel olur, yapmak istemezsiniz, ümitsiz bir modda olursunuz. Burada yapacağınız ilk şey rutin hayatınıza devam etmeniz. Ve bir şekilde kendinizi dışarıya, spor yapmaya, arkadaşlarınızla vakit geçirmeye çalışmanız iyi olur. Eğer hala bunları yapmakta güçlük çekiyorsanız bir psikolojik yardım almanız sizin için bu durumda baş etmeniz için daha kolay olur. Teşekkür ediyorum.